Çekmeköy Web TV ekranlarında Ailem Bilir'in yepyeni bölümüyle yeniden sizlerle beraberiz. Bugün yine iki ailemiz bizle beraber olacak. Kaş ve Ersin ailesi bizlerle beraber. Üçer kişi katıldılar yarışmamıza. Bir taraf Kastamonulu Kaş ailesi, diğer taraf Ordulu Ersin ailesi. Bakalım neler olacak? İlk soruyla başlıyoruz. Hazırsak eğer Kaş ve Ersin ailelerinin mücadelesi başlıyor.
İnşallah.
İlk soruyu soruyorum hazırsanız.
Hazırız.
Buyurun.
Hazırız.
İlk sorumuz şu. Bir dizi soracağız. Türk sinemasının önemli oyuncularından Ferran Kutman. Afet Hoca karakterini canlandırdığı bir dizi vardı. Bu dizinin adı neydi? Ferran Kutman'ın Afet Hoca karakterini canlandırdığı yerli dizinin adı nedir diye merak ediyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Tamam. Ersin ailesi de cevabını yazdı. Hadi görelim cevapları. Hayat bilgisi, hayat bilgisi. Peki hayat bilgisi cevabı doğru mu? Tabii ki doğru. Onar puan aldı İki ailemizde ilk sorularda Ersin ve Kaş ailesi, notumuzu alalım. Unutmayalım. Geçiyoruz ikinci soruya. İkinci sorumuz Türkiye'de bölgesel bir soru. Bir bölgeyi soracağız Türkiye'de. Nevşehir, Kırşehir, Niğde, Aksaray ve Kayseri illerine yayılan ve adı Özgür Atlar Ülkesi anlamına gelen bölgenin adı nedir? Acaba nedir? Özgür Atlar Ülkesi nereye deniyor?
Biz hazırız.
Tamam. Ersin ailesi cevabını verdi. Kaş ailesini de bekleyelim. Hadi görelim cevapları. İç Anadolu, İç Anadolu. Peki doğru cevap İç Anadolu mu?
İki ailemiz de yanlış cevap verdi. Tebrik ediyoruz. <laughs>
Şey olarak mı? Kapadokya o zaman.
Kapadokya olacak, evet.
Bölge
Bölge olarak deyince
Yani evet, yani o bölgenin
Ha.
Aynen.
Kapadokya bölgesi, Nevşehir, Kırşehir, Niğde, Aksaray, Kayseri.
Hmm.
Üç tane volkanik dağın arasında olduğu için böyle bir şey. Orada da yılkı atları vardır, böyle koşarlar. Oradan geliyor isim zaten. Özgür Atlar ülkesi.
Yani
Onlar özgür atlar. Aynı adlı kitaptan uyarlanan ve özellikle çocukların çok sevdiği filmde Charlie'nin ne fabrikası vardır?
Sen yazsın. Hadi yaz. Öyle bir atladık ki.
<laughs>
Vallahi ben bir şey yapmadım. Çocuklar cevapladı. <laughs>
Çocuklar sever. Ben de severim gerçi bu filmi.
Ama çok küçük yazdım ama neyse.
neyse okunuyor. Tamamız.
Hadi görelim cevapları. Bakalım Charlie'nin ne fabrikası varmış? Çikolata fabrikası doğru cevap. Kaş ailesi ve Ersin ailesi 10'ar puanı kazandı. Charlie'nin Çikolata Fabrikası filmiyle. 3 soruda 2 doğru cevap. İki ailemizden de geldi. 20'şer puandalar. Eşitlik bozulmadı. Dördüncü sorumuz coğrafya bilgisiyle alakalı. Bakalım coğrafyanız ne kadar iyi. Kapadokya değil ama bu sefer, merak etmeyin.
Bakacağız.
Soru şu. Kuzeydoğu yönünden esen rüzgara ne denir? Kuzeydoğu yönünden esen rüzgara ne ad verilir?
Alperen direkt yazdım.
Kuzeydoğu yönünden esen rüzgara acaba ne ad verilir?
Emin değilim.
Bakalım Kaş ve Ersin ailelerinden doğru cevap gelecek mi? Hazırsak hadi görelim cevapları. Poyraz, o da Poyraz. Evet, kuzeydoğu yönünden esen rüzgara Poyraz denir. Doğru cevap. 10'ar puanı kazandı. İki ailemizde 30'ar puandasınız. Bir soru kaybımız var. Ve geçiyoruz 5. soruya. Közlenmiş patlıcan ve etle yapılan yemeğin adı nedir? Közlenmiş patlıcanı böyle ezersiniz, üstüne de sotelenmiş eti koyarsınız. Acaba nedir bu yemeğin adı? Hatta o patlıcanın içinde galiba kaşar falan da oluyor. Ya da böyle sos gibi bir şey oluyor. Mutfaktan çok anlamam mutfaktan ama
Yazamadım.
Hazırız.
Kaş ailesi
Bir de
Ben çok
yazdı.
hazırız.
severim ben.
İnşallah.
Ersin ailesi de yazdı. Hadi bakalım görelim.
Emin değiliz ama.
Doğru cevap mı?
Oh, aynen.
Hünkar beğendi, Hünkar beğendi. Doğru cevap Hünkar beğendi tabii ki. Onar puan iki ailemize de geldi. 40-40 eşitlik bozulmadı. Bakalım bu eşitliği bozabilecek bir aile çıkacak mı? Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler masalındaki cüceler ne iş yapar?
Biz
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler'deki 7 tane cücenin mesleği nedir?
Ben
öyle biliyorum.
Ben de öyle biliyorum, evet.
Bugün böyle durduk yere aklıma geldi bu.
Olabilir. Bunu yapalım. Tamam.
Hiç dikkat etmemiştim bugüne kadar. Aynı sizin gibi. <laughs> Ne iş yapıyorlar hiç merak etmedim.
Ne var da bu daha mantıklı.
Evet, çünkü
Hı.
Kaş ailesi bitirdi.
hazırız.
Yazdım Ersin ailesi.
Vallahi yazdık da inşallah.
Hadi görelim bakalım cevapları.
Veremiyor. Ha, aynen.
Madenci, madenci. Doğru cevap madenci, evet. Ben önce ormancı olabileceklerini düşündüm.
Beraber.
Hayır, ben çiftçi olarak düşündüm ama kızım madenci yazdı.
Bizim de oğlumu biz oduncu diye düşünüyorduk. Oğlumuz madenci arasında kaldık yani.
Ya ben ormancı olur diye düşünüyordum. Hep onlar işte ormancı, oduncu neyse.
Evet, evet.
Ama madenciler.
Ama kazmayla gidiyorlar genelde.
Nereye?
Kazmayla gidiyorlar şeyde filmde veyahut da çizgi filmde de.
Ben hep böyle bellerinde bir şey var, ip var. Herhalde bunlar ormancıdır.
Evet.
Ama kazmalar.
Demek ki herkesin fikri farklıymış. Ben çiftçi diye düşündüm çünkü direkt.
Çekmeköy ile ilgili sorumuz şu. Çekmeköy'de arama kurtarma çalışmaları için eğitim alan ve böyle afet dönemlerinde yardıma giden ekibin kısaltması nedir? Adı nedir? Çekmeköy'de sanırım yanlış hatırlamıyorsam 2015 ya da 16'da başladı bu organizasyon ve oldukça da ilerledi. En son yaşadığımız bu Malatya, Elazığ ve İzmir depremlerinde de önemli roller üstlendiler bu ekibimiz.
Malatya'yı takip ediyorum.
Bakalım doğru cevabı verebildi mi?
Allah razı olsun.
Kaş ve Ersin aileleri. Hadi görelim cevapları.
<laughs> Kaybeden olmayacak.
Çekut, Çekut, doğru cevap. Çekmeköy Arama Kurtarma Timi, ekibi, Çekut doğru cevap.
Yine aynı ya.
Evet. Yine eşitlik bozulmadı. Vallahi aynı şeyi ben de söyledim. Yine aynı ya. <laughs>
<laughs>
Evlerimizde kullandığımız elektrik kaç volttur?
Evlerimizde kullandığımız elektrik kaç volttur? Böyle o tahta kalemiyle tahtaya yazarken de sanki böyle Survivor'da elenecek isim yazar.
Evet, ben de böyle diyorum.
Dur dur.
<laughs> Hemen açıyorum ben.
Aç deyince.
Yazdınız mı? Ersin ailesi yazdı herhalde.
Evet.
Hadi görelim.
Yazdık.
Görelim bakalım cevapları.
Yani
220, 220. Evet, evlerimizde kullandığımız elektrik 220 volt.
yine aynı.
Yine aynı. Yine 10'ar puan. 8 soruda 7 doğru cevap. 70 puanda iki ailemizde kesintisiz doğru cevaplarla gidiyorlar. Peki 9. soru. Bakalım müzikle aranız nasıl? Bence iyidir.
Bakacağız. Çocukların iyi.
Evet.
<laughs> Ben genelde radyo dinlediğim için.
Radyoda müzik çalmıyor mu? Çalıyor.
Çalıyor da yani genelde haber oluyor, şey oluyor. Onları dinliyorum.
Tamam. Peki o zaman 9. soru şu. Bir müzik grubunda davul çalan kişiye ne denir?
Sizin müzikler dinliyorum.
Davul çalan kişiye acaba ne denir müzik grubunda?
Müzik başına uğraşıyoruz.
Ne yapacağız?
<laughs>
Neyse boş ver, gerek.
Aranızda davul çalan var mı?
Maalesef.
<laughs>
Bizde yok.
Hı hı.
Ersin ailesi yazdı mı?
Tamam, yazdık.
Hadi görelim bakalım cevabı. Baterist. Baterist. <laughs> Ya birine doğru birine yanlış mı desek acaba sırayla? <laughs>
Olabilir. Bizimki doğru, onlarınki yanlış.
<laughs>
10'ar puan iki aileye de 9'da 8. 80'er puanda hem Kaş hem Ersin aileleri. Tebrik ediyoruz. 10. soru. Peki Mersin'in plaka kodu kaçtır? Mersin.
Bu benim işim.
Mersin'de mi var yok? Ha doğru.
Yok. Ezbere biliyorum plakaları artık.
<laughs>
Mersinli mi var?
Mersin. Ersin ailesine Mersin sorusu geldi. Hadi bakalım.
Tamam, biz yazdık.
Görelim cevabı. Hiç 15'er saniyeyi de artık bakmıyoruz. 33 doğru cevap tabii ki. Mersin'in plakası 10, 10.
Hayır öyle.
90 puanda iki ailemizde. Valla 5 soru kaldı. Bu artık son dakikalarda yenecek gol çıkar mı bilmiyorum.
Bence altın gole gidecek gibi.
<laughs> Bakalım. Altın gol için soru bulmamız lazım şimdi. Ben orada ondan korkuyorum şu anda.
İşte. <laughs>
Biriniz bilmiyormuş gibi yapın.
Altın gole gidecek gibi.
Hadi be abi.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
11. soru. Şimdi biraz da biyoloji bu. Biyoloji sorusu. Ahtapot ve kalamarla akraba olan ve sıvı püskürten balığın adı nedir?
Biyoloji.
Sen yaz.
Hadi sen yaz.
Siyah sıvı püskürten bir balık var.
İkiniz de biliyorsunuz.
Ahtapot ve kalamarla akraba.
Belki Alperen en çok sevdiğim balık çıktı cevap olarak.
Reji sizde.
<laughs> Bakalım doğru cevap gelecek mi?
Evet.
Hazırız.
Kaş ailesi yazdı. Ersin ailesi yazdı mı?
Şu an düşünüyoruz.
Ahtapot ve kalamarla akraba. Bu da şu demek, onun da bir sürü bacağı var. Ama ne ahtapot ne kalamar.
Alperen hemen cevapladı ama buradan çıkmaz mümkün.
Yani bir tane yazdık ama bakalım.
Hadi bakalım. Görelim o zaman cevabı.
Aynen.
Mürekkep. Mürekkep. <laughs>
Bundan sonrakine yanlış cevap verelim. <laughs>
Biz balığı yazdık altına.
<laughs>
<laughs>
10,5 puan o zaman Kaş ailesi.
<laughs> Evet, onlar doğru yazdı.
<laughs>
Mürekkep balığı.
Mürekkep balığı. Ortak özne kullanmışsınız.
Fazla yazandan puan kırmıyor muyuz?
Doğru. Bir kelime bir işleme hoş geldiniz. Ortak özne kullandığınız için <laughs> doğru cevap. 10'ar puan.
Bizim oğlumuzun ilgi alanı bunlar.
Öyle mi?
Evet. Direkt yazdı. <laughs>
<laughs> Tebrik ederiz. Valla
Zaten beyefendi direkt şeye verdi. Ufaklığa verdi sen yaz diye.
Evet.
ne olacaksın büyüyünce?
Yani tıp alanında bir şey olabilirim. Mesela doktor gibi.
Harika. İnşallah.
Süper.
Allah yolunuzu açık etsin. İnşallah.
Bana bakma boşuna.
Yani sana bakmayacağız, kime bakacağız?
<laughs> Ersin ailesinin gelecek planlarında ne var?
Ben hukuk okumak istiyorum. İnşallah hayırlısıyla tabii.
Harika. Evet.
Ben de hukuk okumayı düşünüyorum.
<laughs>
Hadi bakalım. Ablan okuyor diye mi okuyacaksın hukuk?
Yok, ben önceden düşünüyordum zaten.
Kopya çekti sanırım. <laughs>
Ne oldu? Anlamadım.
Ablan senden kopya çekti o zaman.
<laughs>
Olabilir.
Olabilir.
İnşallah hepiniz istediğiniz noktaya gelirsiniz. Şimdi bu biraz böyle havayla, meteorolojiyle falan alakalı bir soru. Yani falan değil, direkt onunla alakalı. Soru şu. Yaz aylarında sıcağı daha fazla hissetmemize neden olan hava olayı nedir?
Yazın böyle Temmuz'da, Ağustos'ta bize ne daha sıcak hissettirir havayı? Acaba Ersin ailesi yazdı mı?
Yani bence de. Başka bir şey olamaz.
Yazdık ama emin değiliz tam olarak.
Tamam. O zaman çevirelim bakalım. Görelim cevapları.
Yani
Bakalım.
Ya yok artık.
<laughs>
Böyle biter.
Sıcak, sıcak neyse de, sıcak neyse de nem çok nem.
hayır tereddüt
O yüzden oluyor bunlar hep. O
çok tereddütte kaldık ama <laughs> doğru çıkacak inşallah.
valla 12 soru, 11 doğru cevap, 110'ar puan iki ailede hiç sekmedi yani.
Nasıl Kapadokya yazmadım.
Bakalım. 13. soru şu.
Kapadokya yaktı bizi.
Nasıl?
Evet.
Evet.
Kapadokya yaktı bizi.
Kapadokya yaktı.
<laughs> Gittiniz mi Kapadokya'ya?
Yok gitmedik.
Yok ben de gitmedim.
Valla gidin gidin.
Çok gitmek istiyoruz ama inşallah Covid'den sonra.
Gidin valla şu sıralarda zamanı ama bu zamanda da gidilmez şimdi. Hastalık var.
Aynen öyle.
Covid'den dolayı
Ama valla sıcakta
Hastalık, Covid.
maalesef.
gitmeyin. Ne olur sıcakta gitmeyin. Yazın gitmeyin aman.
Kışın mı gidelim?
Ya serin olsun serin. Hava sıcak. Yukarı.
Sonbaharda.
Aşağıdan da aşağıda sarı toprak. Böyle bayağı bildiğiniz fırında gezer gibi geziyorsunuz ya Kapadokya'da. Alttan üstten sıcak.
Mısır çölleri yani.
Çok fena. Ama böyle sonbahar, kış da güzel. Kışın da güzel olur. Kışın gitmedim ama güzel olur. 13. soru.
İnşallah gideriz bakalım.
İnşallah şu hastalık geçsin de.
İnşallah.
Vallahi demin hayat bilgisi sorusunu sorduk ya. Onu biz kendimizi yaşlı gösterdik dedik.
Evet.
Bu ondan da eski.
Oo. 80'ler gibi.
Yani bence 60'lar bile olabilir.
Yaşımız kurtarıyor mu?
<laughs>
Evet.
Vallahi.
60'lar. O zaman biz çekilelim.
Ama onlar da büyük.
<laughs>
Gerçi biz onları da büyüyorduk ki yani. Onları da izledik eğer film tarzı bir şeyse.
Evet izledik ama izledik.
Yani
Yaşlar kaç bu arada?
Bilirsiniz.
ben 37 yaşındayım.
Efendim?
37.
Evet.
Ben 36.
36. Süper. Hanımefendinin yaşını sormuyorum. Geçiyorum orayı.
<laughs>
Tamam yok bunu bilirsiniz.
Çok gencim.
İzlemişsinizdir. Süper hızlı ve güçlü. Uçabilen karıncanın kötülerle mücadelesini anlatan çizgi filminin adı nedir?
Ben biliyorum.
<laughs>
Sen biliyorsun, babam da biliyor.
Bu bayağı eski.
İyi de biz
Bu saatte yenen gol çıkmaz Ersin ailesi. Bak vallahi Kaş ailesi yazdı hemen.
Yanlış yazdım.
Ha,
Aynen.
Süper güçlü, hızlı, uçabiliyor, kötülerle mücadele eden karınca.
Ben bunun hatta bir bölümünü izledim.
Biz bunları izledik ama.
İzledik evet. Ama 1965'te yapılmış bu.
Yani evet.
Ama biz bildik, yazdık.
kaçta yazılmış?
1965. Süremiz bitti.
Hani
Hadi görelim cevapları.
biz de bittik.
Yani çevir.
Hı.
Ya vallahi.
Aynen. Bizimki ters okunuyor.
<laughs>
Hayır, bizden dolayı biz
Atom karınca, atom karınca. Doğru cevap. Atom karınca, evet.
Sonra atom
<laughs>
Yazdım ama olmadı.
Hızlı yazmak bir şey ifade etmiyor.
Hı hı. Aynen.
Atom karınca. 13 soru, 12 doğru cevap, 120'şer puan. Bu işin sonu nereye gidecek bilmiyoruz. Bakalım. 14. soru şu. Emel Sayın'ın söylediği ve onda bunda şundadır diyerek devam ettiği şarkıda hangi objeden bahsedilmektedir? Bu biraz kolay olmuş ya.
Evet.
Şimdi ben de fark ettim, çok kolay olmuş bu. Hadi görelim cevabı.
Değil mi? Yani.
Görmesek de olur belki.
Onlar da
<laughs> Tamam. Hemen çevirelim. Evet, doğru cevap mavi mum.
<laughs>
Ben kendimden utandım vallahi bu soruyu sordum için. Başkenti Üsküp olan kentte, kentin olduğu ülke, yani ülkede ne dil konuşulur?
Ülke.
Niye soramadım soruyu ya?
Değil mi?
Ne? Ne?
Anlamadım ben soruyu.
Ülkeyi mi soruyorsunuz?
<laughs> Değil mi?
Ne dil konuşulur?
Ben de anlamadım. Soramadım. <laughs> Başkenti Üsküp olan ülkede hangi dil konuşulmaktadır?
Üsküp'te ne dil konuşulur? Üsküp'te.
Bunları.
Esnaf.
Dil mi?
Başkenti Üsküp olan
Şimdi ben anlamadım.
Hangi dille konuşuyor
ülkede
Ha, dil
Üsküplü?
hangi dil?
soruyor. Tamam. Yaz Alper.
Dil mi soruyor?
Yaz.
Üsküplüler hangi dil konuşuyor?
Bak o dil nasıl oluyor?
Hızlı yaz, hızlı yaz. Son soru çabuk.
Memleketler neresi bu arada?
Biz Kastamonluyuz. Depdepliyiz.
Kastamonu. Vallahi çok severim Kastamonu'yu.
Biz de Orduluyuz, biz de bekletmeyiz.
Makedonya, Makedonca. Peki şimdi hangi dil konuşulur? Ülke Makedonya ama dil
Bir dil daha var aslında da.
Onu da yaz.
Makedonca.
Bir dil daha var da orada konuşulduğunu düşündüğüm. Onu yazmadık tabii.
Hangi dil?
Arnavutça.
Arnavutça. Bazı bölgelerinde vardır, doğrudur.
Evet.
Ama tabii şimdi şöyle bir durum ortaya çıktı. Makedonya'da resmi dil, kullanılan dil Makedonca. Bu cevabı veren ailede Kaş ailesi.
Neden soruyor?
Son soruda
Biz
Öne geçtik.
gurbetçi Ersin ailesi.
hayırlısı olsun, ne diyelim. <laughs> Yani o kadar yazdık
Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Makedonya diye.
Ama ülke Makedonya. Aradığımız cevap Makedonca.
Evet. Orada karıştı zaten.
O yüzden. Yani yanlış anlamayın, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Aradığımız cevap Makedonca olduğu için belki Kaş ailesi de Makedonya yazsaydı evet hani Makedonya'da Makedonca konuşuluyor derdik ama öbür taraftan Makedonca cevabı geldiği için Böyle bir durum ortaya çıktı. Son dakikada VAR kararıyla böyle VAR kararı, VAR'a gittik, gol yedik.
İşte C ile K olunca karıştı.
<laughs>
Bir de erken çevirdin hatta.
Olsun, nasip.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Canınız sağ olsun. Kazanan Kaş ailesi oldu.
Aynen öyle.
15 ama gerçekten muhteşem yarıştı iki ailemizde.
Evet.
15 soruda 14 doğru cevap. Kaş ailesi 13 doğru cevap. Ersin ailesi. Ama ben bu iki aileyi vallahi bir kez daha burada görmek isterim.
Evet. İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.
Biz çok eğlendik.
Çünkü
Evet.
Yani tekrardan memnuniyetle burada yarışmak isteriz.
Aynen, biz de eğlendik. Gerçekten çok iyiydi.
inşallah harika vallahi. Sizi o zaman yeniden sıraya koyuyorum ben.
Tabii.
Olur.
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 Harika. Ama istersen birbirinizle de yarışabilirsiniz. Ya da ayrı ayrı başka rakipler tanımlayabiliriz size.
Olur. Olur, ben zevk aldım yani. Sıkıntı yok.
Aynen.
Bu sefer ama ben şeyi gördüm. O potansiyeli gördüm. Bu sefer vallahi çok zor sorularla geleceğim. Merak etmeyin.
Bekleriz.
Bekleriz.
<laughs> Biz de bilemeyiz.
<laughs>
Öyle 15, 14, 15, 13 falan yok böyle bir şey. <laughs>
Vallahi siz
O zaman biz de şey yaparız zaten. Bilememe rekoru kırarız.
aynen.
Karşılıklı bilemeyiz yani.
<laughs>
<laughs>
Aslında seslensene oğlum.
Sizin zor sorularınız varsa bizim de bilememe şansımız var yani.
Tabii canım, aynen öyle.
Evet.
<laughs>
Yani.
Vallahi tebrik ediyorum iki ailemizi de. Helal olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Elinize sağlık, ağzınıza sağlık. Bizi evlerinize konuk ettiniz. Teşekkür ediyoruz bu saate kadar da beklettiniz bizi.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Başınızı ağrıttık. Hakkınızı helal edin.
Ay estağfurullah.
Helal olsun.
Covid döneminde bence çok iyi geldi.
Helal olsun.
Yani evet, pandemi sürecinde en azından
Bizim bir sorumuz daha yok mu?
<laughs>
Ayrı, ben yayından sonra sorayım size. Ben soruları vereceğim bir dahaki yarışma için.
O 14 oldu.
<laughs> 15 oldu ya. Kafa karıştırmayın.
14 oldu.
gel.
Vallahi 15 oldu.
Evet.
Tüh be.
Gel bakalım.
Ailemizin bir üyesi de
Kandıramadık.
Yemedi.
sıcak tuttu.
<laughs> Son soruda gittik ya.
Yemedi, yemedi. <laughs>
<laughs>
Hoş geldin minik prenses.
Asya'cığım hoş bulduk de. Hoş bulduk. <laughs>
Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs>
Teşekkür ediyoruz yarışmacılarımıza, ailelerimize.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Yani bu pandemi sürecinde insanlara bir etkileşim yaparak en azından kafalarının dağılmasına, neşelenmesine vesile olduğunuz için öncelikle Çekmeköy Belediyesi'ne, sonra da Tolga Bey size çok teşekkür ediyoruz. Ersin ailesine de çok teşekkür ediyoruz bize yarıştığı için.
Memnun olduk tanıştığımıza.
Biz de teşekkür ederiz. Biz de memnun olduk. Bir daha inşallah yarışırız.
İnşallah.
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 Harikasınız. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi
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 akşamlar.
akşamlar diliyoruz.
akşamlar. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Kaş ve Ersin aileleri arasındaki mücadele gerçekten muhteşemdi. 15 soru, Kaş ailesi 14 doğru cevap, Ersin ailesi 13 doğru cevap. Son dakikada, son soruda yenen bir gol, verilen bir yanlış cevap, kazanan Kaş ailesi oldu. Her iki ailemize de çok teşekkür ediyoruz ve onları tebrik ediyoruz. Gerçekten çok güzel yarıştılar. Söz de aldık. Yeniden bizlerle beraber olacaklar bu ekranlarda. Bakalım bu kez neler olacak? Bu sefer daha zor sorular soracağım, haberiniz olsun. Siz de bu heyecana katılmak, bu yarışmada bizimle beraber olmak istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Her zaman söylediğimiz gibi. Çekmeköy Belediyesi'nin web sitesine giriyorsunuz. Çekmeköy Bel TR adresine. Orada Ailem Bilir bölümümüz var. Formu dolduruyorsunuz. Biz sizi arıyoruz ve bu ekranlarda buluşup yarışıyoruz. Bu eğlenceye sizi bekliyoruz. Yeni bölümlerle, yeni heyecanlarla yeniden karşınızda olabilmek dileğiyle. Mutlu akşamlar. Hoşça kalın.